Bak, aslında hayat her saniye sana bir mesaj veriyor. Ama bazen bunları görmüyorsun ya da görmek istemiyorsun. Hatta bununla ilgili Mesnevi'den sana bir kıssa anlatacağım. Yaşlı bir adam zor şartlarda bir ev yaptırır kendine. Eve der ki yıkılacağın zaman bana haber ver. Seni çok zor şartlarda yaptırdım. Maddi durumum da çok zor. Bana haber ver diyor. Yıllar geçiyor, işte sıvalar dökülmeye başlıyor. Sıvayı kapatıyor. Kolonlarda kurtçuklar çıkmaya başlıyor. Onları tekrardan tamir ediyor. Gel zaman git zaman ev bir anda yıkılıyor. Sonra diyor ki yaşlı adam, hani haber verecektin yıkılmadan önce. Evde diyor ki rivayete göre, ben sana haber verdim, sıvam çatladı görmedin, kapatmaya çalıştın, kolonlarım yıprandı, onu da gösterdim. Sen gene kulak asmadın, gene geçiştirdin, gene kapattın. Yani hayatımızda tıpkı bu ev gibi insan ilişkileri de böyle. Çatlaklar olur, üstünü kapatırız, görmezden geliriz ya da vücudumuz ve bedenimiz de sadece ilişkiler de değil. Sonra bir anda insan patladığında, kopmalar yaşandığında ne olduğunu anlayamayız, neden olduğunu da anlayamayız. Yani hayattaki mesajları okumak çok kıymetli. Çünkü insan bazen gözünün önündekini görmek istemiyor. Vücudunda mesela ufak bir yara çıkıyor, önemsemiyorsun. Sonra o yara büyümeye başlıyor ve kendini bir müddet sonra çökmüş halde bulabiliyorsun. Yani önemsemediğin her şey seni tıpkı o evin yıkılması gibi bir anda yerle yeksan edebiliyor. Bazen evindeki küçük bir çatlak bile sana mesaj verebilir. Evdeki su taşması, giderlerin bozulması, bunların bile bir manası vardır. Yeter ki okumayı bilelim bu noktada.